Merhaba arkadaşlar. Dün akşam oynanan Liverpool Real Madrid maçının yankıları hem İspanya'da hem İngiltere'de konuşulmaya devam ediyor. Gareth Bale C B C Sport'un yayıncı kuruluştaki yorumcusuydu. Sanırım herkes Real Madrid'de bazen taktikten çok oyuncuları yönetmenin önemli olduğunu biliyor dedi. Xabi'nin bu konuda çok deneyimli bir antrenör olduğundan da bahsetti. İşlerin Real Madrid'de farklı yürüdüğünü herkes bilir dedi. Özellikle İspanya basınında Gareth Bale'in açıklamaları. Bu konu As gazetesinin köşelerinde de değerlendirildi farklı yazarlar tarafından. Çünkü Gareth Bale belki de problem bir dokuz numara olmadan oynamaları ve adam geçmeyi çok fazla düşünmemeleriydi dedi Mbappe ve Vinicius için. Onlara sormanın bunun daha doğru olacağını da söyledi. Gerçekten çok sert konuştu. Belki de Real Madrid'de gerçekleri artık birisinin dile getirmeye çalışması gerekiyor gibi söylemlerde bulundu. Yine yayıncı kuruluşta görev alan Thierry Henry, e, Vinicius birebir topla buluştuğunda topu sol beki geri veriyor dedi. Sonra tekrar alıp bu defa bire üç de boğuşmak zorunda kalıyor. Hücum oyununu forvetler açısından mantıklı değildi dedi. Arda ile ilgili çok fazla olumsuz habere rastlamadık. Evet, maçta kayıp olduğunu yazanlar, ondan bekleneni veremediğini yazanlar oldu ama öyle tepkilerin Arda'nın üzerinde olduğunu söyleyemeyiz. Tepkiler, eleştiriler daha çok Xabi Alonso, Huijsen üzerinde, Mbappe, Vinicius, Bellingham'a yönelik eleştirilerin daha fazla olduğunu gördük İspanya basınında. Maçtan sonra basın toplantısında e, Xabi Alonso'ya Arda'nın kanada geçişi hakkında e, soru soruldu ve o e, Arda'nın dışarıdan içeriye oynayabileceğini düşündük dedi. E, Fede'yi esnettik, sonra değiştirdik dedi Arda'nın yerini. Arda içeride iyi bir dokunuşa sahipti ve bunlar maç sırasında verilen kararlardı diye bahsetti Xabi Alonso. Tabii herkes merak ediyor Arda'nın ne kadar, neden bu kadar çok yer değiştirdiğini sahanın içerisinde. E, sekiz numara oynamaması gerektiğini söyleyenlerin de sayısı hiç az değil İspanya basınında. En çok dikkat çeken eleştirilerden birisi Liverpool'un söylediğimiz gibi dev takımlara karşı olan mücadelesi ve futbol namına hiçbir şey ortaya koyamaması. Liverpool karşısında alınan yenilgi sadece bir sıfırlık skorla sonuçlansa da Metropolitano karşısında alınan beş ikilik yenilgiyle birçok ortak noktaya sahip dedi Miguel Angel Marca gazetesinden. Her iki maçta da Real Madrid'in hücum performansı, hücum cephaneliğine sahip bir takımdan beklenen potansiyelin çok gerisinde kaldı dedi. Yine Marca gazetesinden Santiago Siguero, Real Madrid yine aynı engelle karşı karşıya. Takım üst düzey bir maçta yine başarısız oldu. Liverpool Real Madrid'i domine etti ve sadece Courtois bir felaket önledi dedi. Bellingham çok fazla alanı kapladı ama topla ustaca oynamadı dedi. Santiago Bernabeu bu konuda da evet epey bir eleştiriler var. Mücadele anlamında, fiziksel güç anlamında Bellingham önemli bir oyuncu. Çalım atabiliyor. Yaratıcılık konusunda çok eksikleri olduğunu bugün bir kez daha zaten herkes görmüş oldu Bellingham'ın. E, As gazetesinden Alberto Sierra, Mbappe Mamardashvili'yi test edemedi dedi. Fransız oyuncu maç başına ortalama iki buçuk gol atarken tek bir isabetli şut bile atamadı bu maçta dedi. Ve sıfır şutla maçı tamamladığını yazdı.
Dün sadece iki şut atabildi Real Madrid'de. Biri Bellingham ve biri de Arda'dan geldi şeklinde yazı, yazdı. Bizim Arda ile ilgili her zaman övgü dolu sözlerimiz yer aldı burada ve yer almaya devam edecek. Ancak bazen yaptığı hataları da eleştirmek zorundayız. Onun daha iyi olması için bazı şeyleri konuşmak zorundayız değerli dostlar. Şimdi dün akşam yaşanan çok önemli bir olay vardı biliyorsunuz. E, maçın kırkıncı dakikasında ara pasına hareketlendi. Çok zekice Mbappe'nin e, stoper Konate'yi burada birebir yakaladı. Van Dijk daha ileride yakalandı. Çok iyi bir boşluğu burada e, sezgisel olarak fark etti Arda Güler ve koşu yapmaya başladı. Camavinga da topu çok iyi bir şekilde Arda ile buluşturdu. Ama işte Arda'nın hep konuşuyoruz. Özgüven eksikliği, karar verme yeteneğini e, özellikle pas konusunda hafızasını çok güçlendirdiğini ama sadece pas vererek ve sürekli olarak Mbappe'yi arayarak yıldız olunamayacağı gerçeğini kardeşim benim burada dinliyorsa lütfen e, bunu bir kenara daha not etsin. Daha özgüvenli oynaması gerektiğini defalarca söyledik. Ama kolay değil, dediğim gibi bir süreç ilerliyor. Oynamaya oynamaya epey bir paslandı. Kendi oyununu biraz unutur gibi oldu. Yine bu pozisyonda aynısı oldu. Yani hiç alakasız bir durumda. Bakın top burada Arda'ya geliyor. Artık e, önünü alıp dönüp devam etse karşı karşıya, çünkü sağ bek Bradley bakın burada, Konate burada, Van Dijk burada, Gravenberch de burada. Yani geride başka hiçbir oyuncu yok. Arda'nın önü son derece açık. E, yapması gereken önüne alıp golü yapmaktı. Bakın burada Mbappe koşudan bile vazgeçti. Çünkü Arda'nın çok daha müsait olduğunu gördü. Vereceğini dahi tahmin etmedi. Ki şu açıdan e, atmaya çalıştı. Konate'nin vücuduna çarptı top. Ve gerçekten büyük bir pozisyon heba oldu. E şimdi gerçeği konuşmak gerekirse Real Madridliler de sosyal medyada bu durumdan e, muzdarip oldular ve Arda'ya sistemlerde bulundular. Bunları Arda'nın e, gol yapması gerektiğini, e, sorumluluk alması gerektiğini söyleyenlerin sayısı da hiç az değil. Bizim gururumuz olmaya devam ediyor. Bu maça El Clasico'dan sonra ilk on bir çıkması onun için çok büyük bir başarı aslında ama biz Arda'nın daha iyi olması için e, biraz ben Arda Güler'im demesi gerekiyor ve artık o zaman geldi. E, yoksa sürekli olarak pas oyununu tercih edip Mbappe'yi veya Vinicius'u bulmaya çalışmak ya da Xavi'nin istediği oyunu oynamaya çalışmak da bir yere kadar. Çünkü şu an artık top sende ve inisiyatif sende Arda Güler. Biraz bireysel, bencil oynamalısın. Çalımı daha fazla tercih etmeli diye düşünüyorum. Biz dediğimiz gibi her zaman Arda'yı desteklemeye devam edeceğiz bu kanalda. Şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere dostlar. Hoşça kalın.